Merhaba arkadaşlar. Ertuğrul bu akşam size yemek yapacak. Ne yapacaksın anneciğim?
Çorba.
Çorba mı yapacaksın? Ne çorbası?
Domates çorba yapacağım.
Domates çorbası. Tamam, hadi yap bakalım domates çorbası bize.
Domates çorba.
Bak domatesi koyduk.
Şimdi peynir de.
Peynir de koydu. Marul da koyduk galiba. Hadi yap bakalım bize bir çorba.
Şu tası bakayım. E bu sivri. Tası kabak. Kabak da vardı.
Bak şurada beyaz kapak. Şurada anneciğim. Bak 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 şurada hemen. Heh. Hadi bakalım Ertuğrul bize domates çorbası yapıyor.
Domates çorba.
Hadi bakalım. Koy bakalım pişsin domates çorbası.
Baba. Ay ay ayağım. Bak sen ne yaptın? Domates çorba yaptım.
Hadi tabağa koy da yiyelim birazcık domates çorbası ya. Ben çok acıktım ama.
Ama ben suyu buldum. Az, az yiyeceksin.
Yiyeceğiz mi? Daha ısınmadı mı çorba? Tamam.
Isıdı, ısıdı. Isıdı anne.
Tamam hadi tabağa dök birazcık ben yiyeyim anneciğim.
Hadi anne. Baba. Bak güzel olmuş. İşte kaşık da. Buyur. Buyur.
Ay bana getirdi Ertuğrul çorba.
Hadi yiyeceğim mi?
Teşekkür ederim.
Hadi mi?
Anneciğim çok güzel görünüyor.
Hadi mi?
Evet ben şimdi bunu yiyeyim arkadaşlar.
Hadi mi ben?
Hadi sen şimdi ye birazcık. Önce sen tat.
Hadi yapayım.
Hadi önce sen tat bakalım domates çorbasını.
Ama ama. Tatlıymış.
Çok tatlıymış. Birazcık da bana yedir hadi. Hmm, çok tatlı ya. Harika yapmışsın sen anneciğim.
Bitirdik.
Şimdi ne yapacaksın?
Sonra domates çorba yapacağım.
Şimdi bana hamburger yapar mısın? Ben hamburger istedi canım.
Anne sen ne yaptım?
Bana ne yaptın anneciğim sen şimdi? Benim karnım çok acıktı. Hadi bana bir şeyler yap yiyeyim.
Bir de piyada piya.
Pilav mı yaptın bana?
De böyle domatesli çorba yapacağım.
Ertuğrul benim karnım çok acıktı. Benim canım hamburger istedi. Hamburger var mı sende?
Hadi bak.
Hadi versene bana hamburger.
Ama bak çorba yapacağım. Çorba. Çorba yapacağım sana bak.
Tamam çorba yap. Çorba olana kadar ben birazcık hamburger yesem güzel olacak sanırım.
Bir kaşık.
Hamburger mi iyi, çorba mı iyi?
Bir, bir kaşık da he bu da bir.
Çorba daha iyi değil mi anneciğim? Çorba daha sağlıklı.
Şu kadar.
Evet, çorba her zaman çocuklar çorbanızı için. Güzel güzel yemeklerinizi yiyin. Çorbalar çok sağlıklı. Tavuk suyu çorbası yiyin, mercimek çorbası yiyin, domates çorbası yiyin, yoğurt çorbası yiyin. Hepsi çok faydalı, hepsi çok sağlıklı. Annenizin verdiği bütün yemekleri yiyin, tamam mı? Büyümeniz için bunlar çok gerekli. Bak Ertuğrul da çorbasını yiyor şimdi. Annesine de verecek bir tabak.
Kıştırız.
Karıştır bakalım. Şurada da sanki ben bir tane mutfak görüyorum. Bu nasıl bir mutfak?
Gerçek.
Aa, bu da küçük bir mutfak arkadaşlar. Bakar mısınız? Dur ben şimdi bunu kuracağım. Burada da küçük bir mutfak var arkadaşlar.
Aa.
Burada buzdolabı içinde. Böyle minicik minicik şeyler koyuyor Ertuğrul buzdolabına. Meyvelerimiz, sebzelerimiz var. Burada da bir tane çekmecemiz var. Burada da iki tane çekmecemiz var.
Bu değil bak bu şi, şi, bu bir bir bu tane şu açıyor, bunu koyuyor.
Hı. Evet anneciğim.
Bir tane yapayım mı sana?
Ne yapacaksın bana?
Bir çorba yapacağım size bir tane. Çorba yapacağım. Bir tane çorba yapacağım.
Hadi yap çorba.
Aa. Nasıl? Açık oy. Oo, oo.
Çorba bitti. Aa, hamburger yiyor. Hani sen çorba içecektin. Hamburger mi daha sağlıklı Ertuğrul, çorba mı? Çorba değil mi? Böyle dışarıdan hamburgerler yemeyin arkadaşlar. Bunlar çok zararlı. İçinde ne olduğu belli değil. Siz e, annenizin yaptığı hamburgerlerden yiyebilirsiniz. Annenin yaptığı köftelerden hamburger hazırlayın ve yiyebilirsiniz. Evde de hamburger yapılabilir. Çok sağlıklı olur hem de. Şimdi de çorba pişirecek benim oğlum.
Ateş koydum.
Olmadı mı?
Olmadı.
İstersen küçük tencereye koy oraya.
Dur, oldu oldu.
Şu, şu küçük tencereyi koyabilirdin. Bak bu da olabilir.
Hayır, bunu, suyu burada. Abu
Göktuğ da geldi, abisine yardım ediyor. Hadi şimdi bay bay yapalım. Daha sonra biz başka bir oyun oyun oynayacağız, tamam mı arkadaşlar?
Bye bye.
Kanalımıza abone olmayın, abone olmayı unutmayın, tamam mı çocuklar? Hoşça kalın. Hadi Göktuğ sen de bay bay yap.
Bye bye.
Bay bay. Hoşça kalın arkadaşlar.